Estağfirullah, euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli dostlar. Bu videoda kısaca başlıklar var. Bu başlıklarda patrimonyal sultanlık, sultanizm, yani neo, yani yeni patrimonyal sultanizm ve öbür toplum biçimlerinden ve Allah'ın Celle Celaluhu istediği, murad ettiği toplumun gelecekteki erdemli, onurlu, eşit, kardeş bir toplumu istediği ayetler ve Kur'an'ın temel anlayışı, insanların, kulların, Allah kullarını mutlu etmek için her iki cihanda da aziz, güzel, yiğit insanlar, yiğit kullar yetiştirmek için dünyada anlattığı ayetler ve Kur'an'ın temel anlayışı doğrultusunda bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Şimdi Kur'an tedricen, yani alıştırılarak indirildi. İki tane öyle ayet var. Diyor ki biz bu Kur'an'ı bir seferde değil de işte 23 yılda alıştıra alıştıra hazmettirerek, yani kullarımıza olaylar oldukça olaylar doğrultusunda alınan tavırları onlara öğreterek nasıl yaşaması gerekli olduğunu, toplumun açılımını, gelişmesini, gelişmesi doğrultusunda alacakları tavırları ve bir de tabii ki ahlaki temeller var, ahlaki ayetler var. Kıyamete kadar değişmeyen ayetler. Evlilikler, şu kadınlarla 13 tane kadın var, onlarla evlenmesin, annem, bacım, kız kardeşim falan. Ahlaki temeller, yani ahlaki ayetler, bunlar zaten temelde konulmuş, kıyamete kadar gidecek şeyler, ahlakla ilgili ayetler. Bir de bölüşümle ilgili dünyanın mülk, Allah'ın lehül mülkü, Allah'ın mülkü üzerinde köleleşmemek için, değil mi? Herkes diyor ki şimdi şeyin adaletini arıyoruz. Ömer'in adaleti neydi? Ömer'i Ömer yapan adalet zaten benim anladığım yani tek şey Kur'an ayetleri doğrultusunda bazı ayetlerin lafızlarının orada kalacağını, onların şu anda lafızlarından başka hayata uygulanacak yanı kalmadığını söylemesidir. Yoksa bizden ya da başkalarından farklı bir şey söylemiyorum. Nasıl bu? İşte sebat arazilerini kesinlikle paylaştırmayacağım diyor. Çünkü bu yani Mevarain Nehir, işte oralardaki araziler, İran'ın çeşitli bölgeleri falan yeşillik falan gitmişler. Sarı bölgeden gitmişler. Sarı topraklardan, yani çöl topraklarına gitmişler. Başka bir arazi. Korkunç verimli. Buraların verimli araziler diyor. Sizin ellerinizde geçerse bu arazilerin üzerinde siz tarım oluşturursanız çok zenginleşirsiniz. Bu zenginliğiniz ve yanınızda çalıştığınız insanlar da çok fakirleşir, köleleştirirsiniz.
Ve onların eşlerini falan cariyeleştirirsiniz. Ve hakikaten şu anda günümüzde olan şeyler aynı değil mi kardeşim? Bu gökdelenlerin sahibi bu zebanilerin yanından tutuyoruz, diyor ki falancı gökdelenin bilmem kaçıncı, 15. 50. katından neyse 30. katından falan işte bir genç kız düştü. Gece bilmem kaç saatte falan. Kiminin gönlü Aladağ'da, Fırat'ta, kiminki pastayla çörekte. Zavallı kızcağız gidiyor ki oradan bu zebaninin çocuğuyla bilmem birlikte olursa oradan bir kat katar, bilmem kat kapar falan bir şeyler. İş öyle değil. Neyse buna şey girmiyorum. Yani insanlar ne böcekleştiriliyor. Böcek, onun için diyordu önceki şeylerde. Böceğin bir gübre böceği vardır. Köylüler çok iyi bilir. Yuvarlak yaparlar o necisi hayvan pisliğini. Sarılır dört ayağıyla. Yuvarlıyorduk biz çocukluğumuzda dağlardan aşağı bırakmıyordu diyordum. Aynı insanlar gibi kardeşim, insan eline geçirdiği maddeyi, dünyayı öldürsen onu vazgeçmez. Ya da bir maymun, maymuna bakıyorsun. Su bulmak için maymunları yakalıyorlar, çeşitli aparatlar yapmış, ağacı oymuş falan. Tutuyor eliyle. Ne yapıyor maymun? Eline geçirdiği, elini daralttığı için soktuğu, yumruk yaptığı an elinin içinde, avucunun içinde olan bu sevdiği yiyecek bırakmıyor. Yakalanıyor bak, yakalanmayı göze alıyor, bırakmıyor. İnsanlar o hale gelmiş. Ya da şeyler, fareler, şebekler cinsel tecavüz ediyorlar ezdiklerine, güç yettiklerine. Şu anda öyle ya. Başta olan, bilmem ne olan, gücü elinde olan, devlet aygıtını eline geçiren her türlü alçaklığı yapıyor din adına, bilmem ne adına, ahlak adına, vatan adına bilmem. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ya bunlara dur nasıl diyeceğiz? Bir birey olarak benim kafamı şu anda gelir eserle, ben her şeyin bilincindeyim. Hiç umurumda değil. Ben giderim şerefli peygamberlerin yanında, onların dizildiği an mahkeme-i kübrada onlarla birlikte olacağım inşallah. Başka bir gayem yok yani. Bunun için bak yapacağımız bizim iş şu, demin şeyi kader anlayışını önceki videolarda anlattık. Yani değiştirebiliriz kaderimizi. Nasıl değiştireceğiz biz? Kendimizi geliştirerek, dik durarak namuslu insan olma seçme özgürlüğümüz var. Şimdi şeye geçiyoruz. İlkel komünal toplumlar oldu değil mi? Toplumların işte topluyorlardı. İlkel bir şekilde paylaşıyorlardı. Hiç orada şey yoktu yani. Var olan şeyler yani herkese yetecek kadar bir şeyler veriliyordu. Bu tarzlar gelişti. Kavimler arasında, orada kabileler arasında işte savaşlar vesaire falan. Kabileler zaten kavimlere doğru gitti. Yani bunlar süreçleri şeylerinden lütfen okuyun, görün. İşte gelişti, geliştikçe işte kölecilik de gelişti. Kölecilik gelişti, işte dinler ne zaman oldu? Bu tarihsel çözleşeceğiz. Yani peygamberler geldi değil mi? İnsanlık, toplum Köle üretmeye başladığı an, yani insanları istismar etmeye başladığı an Allah müdahale ediyor, gönderiyor. Diyor ki istismar yapmayacaksınız. Mülk, lehül mülkü, mülk benim. Bu mülkün üzerinde onurlu, erdemli, düzgün, şerefli toplumlar oluşturacaksınız. Onun formülü de şöyle, şöyle, şöyle geçer. Mesela şimdi Budizm'e bakıyoruz biz. Budizmin ahlakına bakıyorsun. Budizm bir felsefe. Her gelen kendine peygamber ya da yüce kişi denilen insanlar tırnak içinde, tabii onların anlayışına göre çok güzel şeyleri kitaba koyuyorlar. Kitap durmadan gelişiyor. Yani bizim kitabımızda ne diyor? Gideceğin hedefi, bu gelinen hedefin kötülüklerini atıyor, marufları, güzelleri koyarak gidiyor kitapta. Bizim kitabımızda hedefi belirlerken diyor ki şu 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 şekilde güzel şekilde yaşar iseniz, ama bunun temeli adaletli bir bölüşmek ve adaleti ikame etmek. Adaleti ikame etmez iseniz gelişmeniz sıfır, yapamazsınız. İşte köleci toplumdan sonra ne oluyor? Feodal toplumlar. Feodal toplumlar gelişiyor. Feodalda toplumdaki özelliği orada çalışan kölelerin, yani toprağı işleyen insanların toprağa bağımlı olması. Topraktan ayrılamaz, ölse bile işte o tarlanın, arazinin <clears throat> estağfurullah yanında bir mezarı vardır. Ölüsü de dirisi de oraya aittir artık. Bu kadar. Ondan sonra işte üretim gelişiyor. Manüfaktür topluma doğru gidiyor. Üretim geliştikçe kapitalizmin şafağı da gelişiyor. Yani ilk böyle oluşum şekli. Bununla birlikte, kapitalizmle birlikte ne oluyor? <clears throat> Daha fazla sömürü, daha fazla zulüm ve haklar da gelişiyor. Ha, şimdi burada ben öbür videolarda geleceğim. Dinlerin ve peygamberlerin hangi zulüm şartlarında ta tarihi firavunlardan daha evvel falan bilinen bilmeyen, yani bize şu anda yazılı olmayan, bulmadığı yazılı metin ele geçmediği için çok böyle nasıl denir, tam aydınlık olmayan, yani alacakaranlık bir ortamdayız. Ya da tamamıyla öyle bize daha bir karanlık bir insanlığın geçmişi var. Kur'an'dan öğrendiğimiz, ilahi metinlerden öğrendiğimiz kadarıyla sürekli bozulmalarda, toplumlar mahvoldukça bu şeylerde de aynı, felsefedeki dev filozoflar var. Onların şeyi ve anlatmaları da aynı. Yani toplum bozuluyor, ahlak bozuluyor, insanlar vahşileşiyor ve savaşlar, paylaşım savaşları çıkıyor. Doymuyor, doyması mümkün değil. Şu anda toplum, dünya gelecekte daha büyük savaşlara gebe. Olduğumuz coğrafyada aynı. Her gün insanlar birbirini katlediyorlar. Şu anda şeyde seçim var ülkemizde. Yani bu seçim neyi çözecek ki? Ha, seçim şey olmasın değil. Baştaki şu anda sultan, bir sultan anlayışı var. Ne? Sultanlar toplumuyuz çünkü. Camiye gidiyorsun, işte Camiyi kuran, yapan bir padişah, o yüceltiliyor, yüceltiliyor işte cennet mekan bilmem kim falan bilmem ne falan. Bu insanların beynine gider gider artık orada yatan cennet yani ehli, oradaki hazirası da var caminin. Bakıyorsun orada bir tane daha bir yumurta hırsızlığından yatmış bir Maliye Bakanı. Gerçekten gidin şeyde neydi, hangi cami? Süleymaniye Camisi'nin hazirasına gidin. Adam hırsızlığından ünlü adam, oraya gömdüler ya bunlar yani ya oraya gidip oturuyorduk biz ya rahat rahat gölgede yani huşu içinde güzel bir şeyler oradaki insanlar yani yapmayın be kardeşim ya. Her şeyi bozmayın. Allah'tan korkun. Korkmuyorsunuz ben biliyorum ya delisiniz ya da hiç vicdanınız yok ha. Kötülük mü yapacaksınız? Yapma, hiç umurumda değil. Tımbırımda değilsiniz siz. Yani şöyle bir şey de var. Biz mülkiyete karşı iken yani ihtiyaçtan fazla mülkiyetin düşmanı iken zannediyor ki biz zavallılar 3-5-10 tane apartmanı yani apartmanı daire bile değil. Olana düşmanız. Değiliz biz kardeşim. Sen anlayışınla ya biz bir elimizin ucuyla şunlara bunlara veririz. Sadaka değil. Sadaka kültürü, sadakalık dini değil bu. Bu din özgürlük dini. Ha o süreçte öyleydi. Sadakalar vardı. Zekatlar vardı. Zekatlar verilmesiydi. Şimdiki zekat bildiğimiz vicdanımızın yani belirli bir bölümüyle savaşacağız. Ya bırak, bu dünya bizim değil kardeşim. Bu dünya Allah'ın dünyası, Allah'ın mülkü, Allah'ın kullarını bu dünyada rezil rüsva ettiniz. Şimdi kapitalist toplum, işte onun daha üst aşaması devlet biçimleri. Nasıl devlet biçimleri oldu? İşte bu devlet biçimlerinin içerisinde yani zaman çok kısa, mevzu büyük. Açtıkça ileriki toplumlarda, ileriki zamanlarda, videolarda daha iyi şey edeceğiz. Ama şunu unutmayın dostlar bak. Bizi eleştirin, beni her türlü eleştirin. Bize yalnız yani eleştirirken biraz insaflı olun. Garibanlık geldi, biz cezaevlerinden çıkamıyoruz kardeşim. Kafamıza vuruyorlar, inanmıyorlar. Şu anda gidiyoruz bak hastalıklarla, çevremizdeki fakirlerle korkunç deprem oldu. Onların sorunlarıyla kendi sorunlarımıza boğuşuyoruz. Bu teknik şeyleri de yapamıyoruz. İçinizdeki genç, namuslu, yiğit, güzel, devrimci Müslümanlar bize irtibata geçin. Ben köyümdeyim. Topağaç Köyü, Refahiye'nin Topağaç Köyü'nde Çevlük denilen bir bölgedeyim. Kendimize ait bir küçük yerimiz var. Orada gelin, bizi daha çok geliştirin. Bizim yanımızda yeterli derecede Arapça bilen, işte çeşitli dillere vakıf genç çocuklar var. Oraya gelecekler yazın. Bizimle birlikte olan yeterli hafızlar da var. Korkmayın, biz yani öyle sıradan şey değiliz yani. Bu hahamlar, hamanları işte belamları melamlara ihtiyacımız yok. Bu din onlara da gelmedi. Biz mevaliyiz diye yani Arap olmayan kavimlerden olmamız ya Türk olmamızla onların hiçbir şeyine ihtiyacımız yok. Bize Rabbimiz yeter, bize Muhammed yeter. Tüm kavimlere eşit davranan Muhammed yeter. Onun şerefi yeter. Ya bu İnsanların biz şefaatine de ihtiyacımız yok. Soytarı şeyhlerin, şunların bunların. Biz kendimiz Müslüman devrimciler, gelmiş geçmiş tüm peygamberler bize şefaat inşallah edecektir. Çünkü biz onların namuslu olduklarını, çok yiğit insanlar, çok güzel devrimci olduklarını çok iyi biliyoruz. Allah'ın namusu ekber olduğunu çok iyi biliyoruz. Allah'ın vicdanı ekber olduğunu, en büyük vicdan olduğunu çok iyi biliyoruz. Bize Allah'ımız, bize onun gönderdiği <clears throat> Kur'an ve o Kur'an'ın geldiği kaynak olan peygamberler yeter. Allah'a emanet olun, kusura bakmayın. Bizi takip edin.